Görme noktasına geliyor. Ama önümüzdeki süreç şunu dayattı ki kapitalizm herkesin aynı noktaya geldiğini, mühendislerin de mimarların da artık e, bir e, işçi gibi yaşadığını, onun gibi e, ücret aldığını noktasına geldi. Burada artık binlerce işsiz çocuklarımız var mühendis olan, binlerce asgari ücretle çalışan mühendisler var. Artık e, sınıf bir araya gelmeli ve dayanışma ruhunu her geçen gün e, güçlendirmeli. Çünkü bizim e, kaybedeceğimiz bir şey kalmıyor ama kazanacağımız koskoca bir dünya var. Yani ülkemizde de çok büyük e, meseleler ve sorunlar var. Bu sorunlara bizler de e, bir araya gelerek karşı çıkma noktasında örgütlenmeye çalışıyoruz. Mühendisler olarak Mühendisler Sendikası'nda bütün e, mühendis arkadaşlarımızın sorunlarına sahip çıkacak bir dayanışmayı da örgütlemeye çalışıyoruz. Sizlerin direnişleri bizlere örnek oluyor. Mücadeleyi daha da ileriye götürebilecek ve taşıyabilecek bir anlayışın egemen olmasını sağlıyor. Sizlerin e, buraya gelip de birçok insanlar belki konuşmalar yapıyor. İçinizden de belki diyorsunuz ya arkadaşlar konuşup konuşup gidiyorsunuz. Bu böyle değil. Sizlerin sesini her yerde yansıtmaya, her yerde bu mücadeleyi taşımaya çalışıyoruz. Şimdi mesela bizim büyük bir mühendis grubu var burada. Buradaki konuşmaları, buradaki dayanışmayı gittiğimizde onlarla paylaşacağız. Belki sizlerin direnişleri başka yere taşındığında orada da sizlere destek vermek için elimizden geleni yapacağız. Bu mücadele büyümeli, sınıf dayanışması yükselmeli ve başarıya ulaşmalı. Çünkü onlar az, biz çoğuz. Muhakkak kazanacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Korku.